Bu 30 Haziran'da alacağı kararın mahkemenin kurultayın iptali yönünde olması durumunda, yani mutlak butlan denilen şey, bunu birazdan açarız. Böyle olması durumunda ben bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin intihar kararı olacağını düşünüyorum. Sebebini anlatacağım. Şimdi bugün Financial Times'da bir makale vardı. Bu çok önemli bir makale bence. Bayağı da detaylı yazmış. Türkiye'de zorlanan ekonomi Erdoğan'ı nasıl zora sokuyor diye bir başlığıyla yayınlanmış bir makale ve burada Türkiye ekonomisinin çöktüğünü yazdı. Financial Times bugünkü makalesindeki bütün dünya finans çevrelerinin okuduğu, bak finans çevrelerinin, fon yöneticilerinin, bütün bu sermaye çevrelerinin okuduğu gazetede Türkiye ekonomisinin çöküyor olduğunu, bunda şöyle kurdu cümleyi. Bir dönem Güney Kore gibi bir atılım yapacağı, şahlanacağı düşünülen Türkiye ekonomisi şu anda çöküyor diye bir cümle içerisinde geçti. Ve Türkiye'deki döviz rezervlerinin tüketildiğinden bahsetti. Bu Ekrem İmamoğlu olaylarının devamındaki süreçte bunları anlattı. Ve hatta şöyle bir cümle var. Oradan bir cümle de okuyacağım. Dedi ki, zorlaşan ekonomik koşullar Erdoğan'ın reform programından vazgeçebileceği, ki bu reform programı dediğimiz aslında Mehmet Şimşek'in uyguladığı bu sıkı para politikasından bahsediyoruz. Ve hatta ki şunu da söyleyeyim, şunu da ekleyeyim. Bu politika Türkiye'ye dövizi çeken rezervleri belli bir seviyede tutan bir politikaydı. Sonra devam ediyor ve hatta Şimşek ile Merkez Bankası'nın yeni başkanı, eski New York Fed Merkez Bankası ekonomisti Fatih Karahan'ı görevden alabileceği söylentilerine yol açtı. Ekonomistler böyle bir durumda Türk piyasalarının çökeceğini söylüyor. Şimdi yani Türkiye ile ilgili çizdiği tablo korkunç bir tablo. Şimdi bu şeyde alınacak karar, yani pazartesi günü alınacak kararın bu kurultayı iptal yönünde mi olacağı yoksa erteleneceği mi, bu tartışılıyor. Tamam mı? Yani bunun erteleneceğini de iddia edenler var ama son birkaç gündür yaşananlar sanki yani mantık olarak ertelenmesi lazım. Yani bunun doğuracağı sonuçlar sadece ekonomik sonuçlar olmayacak. Ekonomik tepkiler değil, sokağın da tepkisi olacak. Bak çünkü bir gün sonrasında, ertesi gün 1 Temmuz'da da Saraçhane'de CHP bir toplantı çağrısı yapıyor ve milyonların, bak öyle bir kararın ardından milyonların Saraçhane'de toplanıp ve o milyonların sadece orada kalacağını da düşünmüyorum öyle bir şey olursa. Taksim'e de yürüyüp önünde hiçbir polis, barikat, engel de duramaz yani milyonlardan bahsediyorsak eğer. Sokakta bir karşılığı olacağını, büyük bir felaket tablosunun aslında şeyinin açılacağına işaret ediyor. Ki burada hemen aklımıza şu gelsin, bir hafta öncesinde Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'deki diplomatlarına, elçilik ve konsolosluk çalışanlarına ve vatandaşlarına bir uyarı yaparak Türkiye'dekilere dikkatli olun, artabilecek şiddet olaylarından uzak durun, dikkat çekmeyin falan filan gibi bir sürü uyarılar, kendi tahliye planlarınızı oluşturun falan gibi. Bunu niye yaptı? Tamam mı? Türkiye'deki diplomatlarına Amerika neden bu çağrıyı yaptı? Ve son birkaç gündür özellikle olan olaylara baktığımda Halk TV'ye 10 gün ekran karartma cezası verilmesi. Ondan sonra hatta RTÜK üyesi İlhan Taşçı Twitter'da bir paylaşım yapıyor ve şunu bakın ne diyor, cümlesini okuyacağım. Diyor ki Tele1, Halk TV ve Sözcü TV'nin lisansı iptal edilebilir. Ekranları tamamen karartılabilir. Şimdi tabii Tele1 ve Sözcü'nün lisansının iptali belki biraz daha ileriki süreç olabilir. Çünkü Sözcü'ye verilen ceza tekrar ederse, tekrar ederse lisansı iptal edilecek. Ondan sonra Tele1 falan öyle bir süreç var ama Halk TV'ye bak şimdiden böyle bir 10 günlük ekran karartma cezası verilmesi ne oluyor? Niye böyle bir şey, böyle bir cezayı şu anda verdin? Zamanlama olarak insanın aklında soru işareti. Sanki karar şimdiden belliymiş gibi öyle bir şey var. Bugün ilginç bir şey daha oldu. Bununla bağlantılı mıdır değil midir onu bilmiyorum ama Türkiye genelinde başta Bolu işte olmak üzere birçok ilde FETÖ tırnak içerisinde operasyonu yapılıyor ve 361 kişi <laughs> gözaltına alınıyor. Tamam mı? Yani bu bize şunu da hatırlatıyor. Bundan birkaç hafta öncesinde yine burada gündeme getirmiştik. Ordu içerisinde muvazzaf subaylar FETÖ'den alınıyordu. Bunlar darbe işte planı içerisinde olabileceği bilmem ne gibi. Yani çok enteresan bir yere doğru gidiyor ve sanki o pazartesi günü alınacak kararın önceden sinyalini veriyormuş gibi gözüküyor. Tabii ki bilemeyiz ne karar çıkacak oradan. Herkes soru işareti ve ama o riski kimsenin almak istemeyeceği için ben şu anda mesela baktığım zaman döviz dolar TL grafiğine baktığım zaman oradaki müdahale o kadar net gözüküyor ki yani o kadar böyle dümdüz bir çizgi, yani acayip bir müdahale, yani çok ciddi bir alım var. Son bir hafta öncesinin Merkez Bankası rezervleri açıklandı. Buradan okumaya çalışıyorum bu kararın ne olabileceğini yorumlamaya çalışıyorum. 5 milyar dolarlık bir erime var. Bu geride bıraktığımız haftada ne kadar bir erime var rezervlerde orası da Allah bilir. Bence çok daha fazla artmıştır. Yani bu böyle bir kararın, yani mutlak butlan kararının verilmesi durumunda bir kur şoku yaşayabileceğimizi ve sadece onunla ilgili değil sadece tabii ki bir siyasi krizin de patlak vereceği ve bunun da çok farklı yerlere evrileceğini ben düşünüyorum o kararın çıkması durumunda. Yani bir kıyamet olur.
Ama bile bile bunu yaparlar mı? Abi yapıyorlar, her şeyde yapıyorlar. Burada olmaz olmaz yani Türkiye'de olmaz olmaz. Değil mi?
Evet.
Öyle bir şey söyleyebiliriz. Peki nedir bu? Onu da biraz <clears throat> bilmeyen <clears throat> izleyicilerimiz için açalım. CHP'de işte Genel Başkanlığın Kılıçdaroğlu'ndan Özgür Özel'e devrolduğu kurultayda diyorlar ki, iddia o ki delegeye rüşvet verilmiş, delegenin oyları yönlendirilmiş ve bu sebepten dolayı da bu kurultay geçersiz olmalıdır. Şimdi bir kere herhangi bir şeye, ben hukukçulardan da dinledim bunu. Çok mantıklı bir açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki bir kere rüşvet demen için alan kişinin devlet memuru olması lazım. Bunlar devlet memuru değil. Oy tercihlerini yönlendirmiş öyle bile olsa bak, velev ki bunun karşılığında bir şey, herhangi bir şey de almış olsa bu rüşvet sınıfına girmez. Ama burada ahlaki bir sorun doğar. Hukuki bir sorun doğmaz. Yani sen seçmenine makarna ve kömür vererek onların oy davranışlarını yönlendiriyorsan eğer, ki bu da öyledir, bundan hiçbir farkı yoktur. Sadece ahlaki bir problem vardır orada. Hukuki bir şey yoktur. Ama buna rağmen yani hiçbir şeye dayandıran, yani bir dayanağı olmayan bir dava açılıyor. İşte bu iddianame davaya dönüşüyor ve bunun sonucunda ana muhalefet partisinin genel başkanının başkanlığının hükümsüz olacağı ve bunun yerine de işte Kılıçdaroğlu'nun gelmesi falan konuşuluyor. O da hevesli zaten. O da gelmeye çok hevesli olduğunu belli ediyor. Ama şunu da ben düşünüyorum. Tamam, bu tartışılmayan bir şey ama benim şöyle bir teorim var diyeyim, düşüncem diyeyim daha doğrusu. Şimdi kayyum bile gelse, yani geldiği gibi 45 gün içerisinde şey yapması lazım. Yeni bir kurultaya götürüp yeni bir başkan seçilmesi lazım, tamam mı? Şey de gelse, Kılıçdaroğlu da gelse, yani bu kurultaya götürmesi için zorlanacak ve illaki sonuçta gidecek yani. Olan şey bile olsa yani gidecek ve orada Özgür Özel geri gelmeyecek mi? Gelecek, ezici bir şekilde geri gelecek yani. Doğru, öyle değil mi? O zaman ben oradan o mantığı yürüterek şunu düşünüyorum. Özgür Özel'le ilgili de bir tutuklama kararını bir rafta bekletiyor olabileceklerini düşünüyorum.
Büyük bir ihtimal olabilir.
Hatta evet, aynı yani Ekrem İmamoğlu'na yaptıkları gibi. Çünkü hatta şunu da düşünüyorum. Bunun bilgisi istihbaratının Özgür Özel'e gittiğini düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Bu birkaç hafta öncesinde meydanda yaptığı konuşmanın sertliğini hatırlayın. Ondan sonra kafasını yere sürte sürte falan böyle hani o kelimelerin cümlelerini alırım milyonlarca kişiyle o üstüne yüze yürürüm falan, aslında sarayı kastederek.
Yani kendi çıkışının olmadığını, yani bununla ilgili bir kararın alındığını ve buna karşı direnmek için, çünkü daha önce hiç böyle bir tepki de görmemiştik. Muhalefetten, yani sadece Özgür Özel'den de hiçbir muhalefetten görmedik yani bunu. Muhalefet liderinden veya üyesinden. Bunun istihbaratının kendisine gittiğini ve o 30 Temmuz günü içinde bütün il başkanlarını Ankara'ya çağırdılar. Ankara'da hepimiz olacağız. Ve böyle bir karar çıkarsa mahkemeden biz bunu tanımayacağız. Ya büyük bir kriz ya. Yani hakikaten felaket olur yani öyle bir karar, ama bile bile de yani bunu yapabilirler. Hani yapma olasılıklarını yüksek görüyorum. Ama bunun sonuçları da belki oradan şunu da hesaplıyor olabilirler. Oradan da bir sıkı yönetime kadar bu işi döndürüp çünkü Orta Doğu'nun hali de belli. Ortada. Yani bilemiyoruz ki bu hafta sonu mesela bir gece yarısı tekrardan İran-İsrail arasındaki çatışma tekrar devam etmeyecek. Ya bu sadece bir nefeslenme gibi bir şey oldu o arada durma, o ateşkes. Yani şu anda hiç öyle gerçek bir ateşkes falan söz konusu değil yani. Taraflar sadece biraz dinleniyor, nefes alıyor yani. Bunun sebeplerini de anlatmıştık yani daha önceki programlarda. O demir kubbenin işte mühimmattaki şeyin, Amerikan desteğin, Washington Post'taki analiz falan, onlardan bahsetmiştik. O yüzden pazartesi günü çok tehlikeli bir gün. Bütün Türkiye ona kilitlenmiş durumda. Bütün piyasalar, her şey ona bakacak. Her şey. Ve öyle bir karar durumunda da ben Merkez Bankası'nın da artık bu işin altından kalkabileceğini düşünmüyorum bu rezervleriyle. Ve ertesinde de, ertesi günü Saraçhane'de neler olacak? Oradaki toplanan insanlar, kaç milyon insan oraya gelecek ve onun sonucu ne olacak? Resmen ülkeyi ateşe atıyorlar. Yani resmen ateşe, böyle yanı bana cayır cayır bir ateşin içerisine ülkeyi atıyorlar. Önümüzdeki hafta her şey olabilir, her şeye gebedir. Herkes dikkatli olsun derim yani.